Beyler zar düşeş alışverişler. Etebo, Abubakar, Vitor Hugo, Thiam, Arda Turan, Mensa, Diabate, Samatta, El Abdullahi, N'Sakala, Afobe, Valencia, Emre Kılınç, Welinton, Transen, Perotti, Sinan, Gökhan, Caner, Ademi,
A few moments later.
Papiss Cisse, Mert Hakan, Lemaz, Yunan, Sangare, Tisserand.
Two thousand years later.
Nova, Sosa. Sosamızı çalmışlar, Nova'mızı çalmışlar, Sosa'mızı verin, Nova'mızı verin. Alo, Abdurrahim hocam, zor durumdayız, oyuncu lazım. Hayırdır hocam, dizi mi çekeceksiniz? Şimdi senle bir oyun oynayacağız. Bu ne? Kaşık. Peki bu ne? Tabak. Bu ne? Tencere. <laughs> Bu ne? Mbaye Diagne. Bir dur lan. Bu ne? Silimani.
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler amına.
otuz bir numara giydiriyorlar cenabet ibne.
Oğlum Ozan evlenmiş lan. Pardon, adınız Asist mi? Ulan adamı motorlu kuryeyle getirdiler, ligi alt üst etti. Bizimkiler özel jetle geldi, yine bir bok olmadı. Parayla saadet olmaz oğlum. Vallahi abi adam doğru söylüyor ha. Hani lan Beşiktaş'ın forveti yoktu, adamlar yedi attı Hatay'a. sekiz oldu. Ne alaka oğlum, maç bitmedi mi? Yok be oğlum, şampiyonluk hasreti sekiz yıl oldu. Adamların iki forveti birbiriyle yarışıyor. Lig bitti, hala en çok gol atan oyuncumuz Diagne. Ulan adam İngiltere'de oynuyor. Şimdi beyler, şampiyon olmanın ilk kuralı. Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar diye algı çıkaracaksın. İkinci kural, Fener alalım zehirli oku. Bu sene şampiyonluğa oynuyoruz. Daha etkili söyle, böyle olmadı sanki. Bu sene şampiyonluğa oynuyoruz. Ulan bu Sergen dört sene önce yeteneksizde köpek oyluyordu. Şimdi ne ara bu duruma geldi? Harbiden lan dört senede ne değişti oğlum? Bir şey değişmedi oğlum. dört sene önce butona basıyordu, şimdi hepinize basıyor. Oğlum kain miyim neyim? Ali Koç dedik oldu. Mesut dedik geliyor. Kupon oynasak gelmez vallahi. Ulan Dünya Kupası almış adamı getireceksiniz. Burada en fazla Ziraat Kupası alacak. Sokrates'i de alacağız da adam Real Madrid'le bizim aramızda kararsız kalmış. Düşünmeden size gelsin oğlum. Neden? Düşünürse sıkıntı. Şş, Galatasaray, İrfan Can'ı almak istiyorsanız Diagne ile Luyindama istiyoruz. Ha bir de UEFA kupasını verelim. İkisini yirmi bir milyon euroya aldık biz. Abdurrahim hocam ne diyor bunlar? Hocam ha ben bunları iki kişi sandım. İrfan Beyzan. E bari Falcao'yu verin. Onu ne yapacaksınız oğlum? E tribüne de adam lazım. Falcao sen niye gülüyorsun? Duvardaki Adele yazısına.
Hey güzeller cümlenize kırgınım kırgınım. Gözüm çıksın ölesiye dargınım dargınım. İnsan gelir bir sarılır bir öper bir öper ey bir.
Oğlum Ozan evlenmiş lan.
Hey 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 bizim UEFA kupamız var bak biz de sizi altı sıfır yendik. Yanında UEFA Süper Kupası'yla bak biz de sizi altı sıfır yendik. Ligde yirmi iki şampiyonluk var, tamam biz sizi altı sıfır yendik. Formamızda dört yıldızımız var, tamam biz sizi altı sıfır yendik. dört kere üst üste şampiyon olduk. Ligdeki en çok şampiyon olan takım, tamam biz sizi altı sıfır yendik. Yeter biz sizi altı sıfır yendik. on sekiz kez Türkiye Kupası'yla on altı Türkiye Süper Kupası'nı aldık. Tamam biz sizi altı sıfır yendik. Yeter biz sizi altı sıfır yendik. Bir Şampiyonlar Ligi yarı finaliyle dört Şampiyonlar Ligi çeyrek finali, tamam biz sizi altı sıfır yendik. Yeter biz sizi altı sıfır yendik. Avrupa kulüpler sıralamasında birinci olarak temsil ettik. Tamam biz sizi altı sıfır yendik. Yeter biz sizi altı sıfır yendik.
Kupamızı verin.